Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Hemen videonun adını veriyorum. Minisler yarışta videosu. 3 aşamalı bir yarış olacaktır. Ve yarışmacılarımızı, hakemimizi ve hediyemizi gösterdiğimize göre yarışmamıza başlayalım. İlk aşamamızdaki yarışmamız top üstünde durma yarışı. En uzun kim durabilecek? Bu yarış. Sonrasında koşu yarışı ve tırmanma yarışı olacak arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Hemen videoya geçmek istiyorum. Hemen videoya geçiyorum. <laughs> Bir yarış. Hemen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minişler birazcık top üstünde topları dağıttılar. Şimdi hemen toplayalım. Yani üstüne çıksınlar. Şöyle. İlk önce sürmeliyi çıkartıyorum. Sürmeli çıktı. Sonra sevimli çıktı. Sevimli de çıktı. Şöyle. Ama düşüyor sanki. Sonra domuzcuk da bakalım. Ay domuzcuk diyorum. Çilek. Çilek de bakalım durabilecek mi? Çilek duramadı ve düştü. Yarışı kaybetti. Ve sevimli de düştü. Ve sürmeli de düştü. Üçü hemen çekilsin. Üçlü üçlü yapıyoruz çünkü zaten. Şöyle tekrar koyayım. Birazcık sanırım olmuyor. Videoyu göremiyorsunuz. Çok özür dilerim. Ben şöyle yapayım. Şöyle. Panda düştü gibi. Düşecek gibi. Ve vişne tehlikeler atlatıyor. Ve vişne duramıyor ve düşüyor. Daha üçüncü kişi çıkmadan o da düştü ve eğlendi. Biraz erkek gibi çıktı sesim ya. <laughs> Sonra pandamız. İki panda yarışacak. Of, zorlu bir durum. Ve panda da düştü. Karamel yani. Karamelimiz de düştü. Şimdi böyle yapalım. Yıldız ve bonbon. Şok olay ve yıldız da düştü. Önceki aşama diyorum. Ve hırsızla bonbon. Bakalım. İlk bonbon düştü. Hırsız kazandı. Evet. Birinci aşamada kazanan hırsız.
Hız, benim adım Hız. Evet arkadaşlar, şimdi yarışmamızın ikinci aşamasındayız. Gördüğünüz gibi minişler sıraya girdiler ve şimdi koşma yarışı başlasın. Evet, hakemimizden de duyalım. Başlasın mı hakemimiz? Başlasın. Tamam. O zaman başlasın. Hemen başlıyor yarışma. Ve bakalım, şu anda önde domuzcuk gözüküyor. Ve yengecimiz geliyor. Ve hırsız önden gidiyor. Hırsız neredesin diyoruz sana. Bunu kaybedebilecek misin? Ve son olarak karamel gidiyor. Gördüğünüz gibi önde yıldız var. Gidiyorlar. Bakalım yarışı kim kazanacak? Hadi yıldız. Hadi yıldız. Hadi yıldız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Yarışma çizgisi gözüktü. Ve hırsız geliyor. Ve hırsız mı? Bakalım kim yenecek? Ve atış yaptı. Yıldız kazandı. 1-1. Hırsız ve Yıldız 1-1 gidiyorlar. Çok güzel. Ve son yarışımıza geçiyoruz. Son yarışımızın adı da tırmanma yarışı. Hemen oraya gidelim.